Herkese merhaba arkadaşlar. Rucoy'da yine üç kişiyiz. Normal artık hep üç kişi gidiyoruz. Yine ejderlere gideceğiz. Umarım önceki gibi olmaz. Devam edebiliriz. Ha, şu süreyi bak hep unutuyorum onu. Bak golem hayatta olmaz. Ona ben üç yüz olacağım zaman gittim. Golemin sayesinde iki defa üç yüz olmuş oldum. Çok fena acısını çıkardı orada. O yüzden bir daha gitmem ona. Ya da dur bir gidelim ya. <laughs> Gelin bak. Golemler şurada. Uzaktan bakalım sadece. <laughs> Merhaba golem. Hayatta gelmem oraya. Aa güzel, bir kişi daha. Ben şu an kaşınıyorum. Farkındayım. Bu bizi yok eder. En iyisi buradan gidelim. Gitmeye pek niyetim yoktu ama gidelim. Lan! Hepsi bana dalıyor. Oğlum yenerim hepinizi bak. Yine başarısız mı olduk şimdi? Yani bir kişi kaybettik sadece. Neyse az bir şey daha gidebiliriz bence. Bir şey de anlatasım gelmiyor artık. Çok sessiz geçiyor. Böyle artık canım sıkıldı. Böyle farklı bir şeyler olsa. Kaç videodur aynı şeyleri yapıyoruz. Şöyle bir biraz bakarım ben. Ne yapabiliriz farklı. Ona göre artık böyle değişik bir video yapmak istiyorum. Çünkü hep aynı şeyleri yapıyoruz. Benim de canım sıkıldı artık. Bir şey de anlatamıyorum. Kaldım böyle.
Yani yine yavaş yavaş geri dönelim de. İleriye gitsek de pek bir şey olmayacak. Çok üşeniyorum ileriye gitmeye. Şuna bir, bir daha bakmak istiyorum. <laughs> Çok sıkıldım ya. Tamam, hala sağlam vuruyor. Hiç bulaşmaya gerek yok. Bunu dedikten sonra yine gidebilirim ama. <laughs> Güzel, biraz çoğaldık. Hadi tekrar gideceğim demiştim. Golem gidelim. <laughs> Kafaya taktım ben onu ya. Yenemeyiz de onu. <laughs> İmkanı yok. Hızlı o ya, sana yetişir. Oğlum çok hızlı gidiyor ya. <laughs> Ulan herkes ölüyor. Ya çok kötü oldu ama herkes öldü. Ya tamam, gitmiyorum. Nedense orası beni çekiyor. Beni öldürdüğü için sürekli oraya gitmek istiyorum ama bir şey de yapamıyorum zaten orada.
Yo, ben kurt falan öldürmedim ya. O konuyu hiç açmayın. <laughs> Yok, ben beş bin kurt falan öldürmedim ya. Bu video bir garip oldu. Neyse siz çekiliş sonuçlarına bakın. Ben şu süreyi durdurayım da. E, iyi hayatta kaldık. E, en azından ben <laughs> ölmedim. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.